Bazı insanlar vardır bilirsin, bir odaya girerler ve sanki görünmez bir güçle tüm başlar onlara döner. Daha tek kelime etmeden bile bir saygı, bir merak uyandırırlar. İşte biz buna aura diyoruz. Ve sana bir sır vereyim mi? Bu doğuştan gelen sihirli bir özellik değil. Tamamen bilimsel temellere dayanan, öğrenilebilen ve inşa edilebilen bir şey. Eğer sen de girdiğin her ortamda dikkatleri üzerine çekmek, konuşmadan bile etki bırakmak istiyorsan doğru yerdesin. Bugün sana karizmatik ve etkileyici bir aura oluşturmanın bilimsel olarak kanıtlanmış yollarını anlatacağım. Hazırsan o gizemli gücün sırlarını çözmeye başlayalım. İlk adımımız mikromimik kontrolü, yani sessiz gücün dili. İnsan beyni karşısındaki kişinin yüz ifadelerini, yani mimiklerini saniyenin binde biri gibi inanılmaz bir hızda okur ve anında bir yargıya varır. Bu yüzden mimiklerini kontrol edebilen kişi aslında ortamın tüm enerjisini kontrol eder. Peki bunu nasıl yapacaksın? Çok basit ama etkili birkaç adımla. Öncelikle dakikada sadece 2 ya da 3 kez bilinçli ve yavaş bir şekilde göz kırpmayı dene. Bu sakin ve kontrollü olduğun mesajını verir. Kaş ve çene kaslarını gevşet. Sürekli gergin bir yüz, endişeli bir imaj çizer. En önemlisi gereksiz gülümsemeyi bırak. Her şeye gülümsemek, onay aradığın anlamına gelebilir. Bunun yerine sakin, nötr bir ifade kullan. Unutma, insanlar seni gülümsediğin için değil, nasıl gülümsediğin için hatırlar. Anlamlı ve yerinde bir tebessüm, sürekli bir sırıtıştan çok daha etkilidir. İkinci tekniğimiz, konuşmadan etki bırakma sanatı, yani pre-presence tekniği. Harvard Üniversitesi'nde yapılan araştırmalar, insanların birisi hakkında ilk kararını o kişiyle tanışmadan önceki ilk yarım saniyede verdiğini gösteriyor. Evet, sadece yarım saniyede. Bu yüzden bir ortama girmeden önceki anlar aslında her şeyden daha kritiktir. İşte yapman gerekenler. Ortama girmeden hemen önce adımlarını bilinçli olarak yavaşlat. Aceleci adımlar telaş sinyali verir. Başını dik tut ve omuzlarını geriye atarak sabitle. Bu kendine güvenin en temel duruşudur. Etrafı tararken gözlerinle acele etme. Sakin ve tarayıcı bakışlar ortamı domine ettiğini gösterir. Tüm bu küçük ayarlamalar çevrendeki beyinlere tek bir sinyal gönderir. Lider geliyor. Bu duruş sen daha merhaba demeden senin hakkında pozitif bir ön yargı oluşturur. Üçüncü ve belki de en güçlü araçlarımızdan biri düşük ses tonu, yani biyolojik otorite. Düşük ve tok bir ses tonu genellikle erkeklerde yüksek testosteron seviyesiyle ilişkilendirilir ve bilinçaltında liderlik, güç ve güvenilirlik mesajı verir. Ama iyi haber şu ki doğuştan bas bir sese sahip olman gerekmiyor.
Bu tamamen geliştirilebilir bir yetenek. İşte sana basit bir egzersiz. Konuşmaya başlamadan önce derin bir nefes al ve bu nefesi karnına, yani diyaframına indir. Göğüs nefesi yerine diyafram nefesi sesine derinlik katar. Konuşmaya başlamadan önce 3 saniye kadar kısa bir duraklama yap. Bu bekleme anı söyleyeceklerinin önemini artırır. Son olarak kelimeleri ağzından yavaş ve tane tane çıkar. Bu basit teknikleri uyguladığında ses tonun otomatik olarak daha derin, daha sakin ve çok daha otoriter bir tınıya kavuşacaktır. Unutma, hızlı konuşan acele eder. Yavaş konuşan ise hükmeder. Söyleyeceklerine değer verdiğini gösteren bu yavaşlık, karşındakini de seni daha dikkatli dinlemeye iter. Dördüncü maddemiz, karizmanın tam çekirdeği, aşırı reaksiyonsuzluk. Karizmatik ve etkileyici insanları gözlemlediğinde ortak bir davranış kalıbı görürsün. Az tepki verirler. Onları şaşırtmak, kızdırmak veya aşırı sevindirmek zordur. Bu, duygusal bir kayıtsızlık değil, tam tersine duygusal bir kontroldür. Peki, bunu nasıl kendi hayatına uyarlarsın? Mesela, birisi komik bir şaka yaptığında kahkahalara boğulmak yerine samimi bir şekilde gülümse. Birisi seni sözleriyle kışkırtmaya çalışırsa, anında savunmaya geçmek yerine bir an dur, düşün ve sakin, yavaş bir cevap ver. Bir kriz anında herkes panik yaparken sen soğukkanlılığını koru. İnsanlar telaşlanmadığını gördüklerinde sana anında daha fazla saygı duymaya başlar. Ve en önemlisi, yaptığın her şeyi açıklama ihtiyacı hissetme. Gereksiz açıklamalar kendini haklı çıkarma çabası gibi algılanır. Bu kontrollü tepkisizlik çevrene net bir mesaj gönderir. Ben dış etkenlerden kolay kolay etkilenmem. Bu da seni anında daha güçlü ve gizemli kılar. Beşinci sırada enerji yönetimi var. Stanford Üniversitesi'ndeki sosyal dinamik araştırmalarına göre sosyal ortamlardaki liderler genellikle ortamın enerjisini yükselten değil, tam tersine kendi sakin enerjilerine çeken kişilerdir. Onlar grubun nabzını düşürerek kontrolü ele alırlar. Peki bu nasıl yapılır? Çok basit fiziksel ayarlamalarla. Oturduğunda bedenini gereksiz yere hareket ettirmekten kaçın. Sürekli bacak sallamak, ellerle oynamak gibi hareketler içsel bir huzursuzluğun işaretidir. Konuşurken ellerini abartılı ve geniş hareketlerle değil, minimal ve amaçlı bir şekilde kullan. Bir başkası konuşurken onu dinlediğini göstermek için sürekli gözlerinin içine bakmak yerine arada küçük anlarda göz temasını kesip sonra tekrar kur.
Bu, hem dinlediğini gösterir hem de baskın bir figür algısı yaratır. Bu teknikler karşındakinin beyninde dominant figür algısını tetikler ve seni farkında olmadan ortamın merkezi haline getirir. Unutma, en gürültülü olan değil, en sakin olan kazanır. Sakinlik en yüksek güç gösterisidir. Altıncı kuralımız gösterişsiz zarafet, yani son zamanlarda çok popüler olan Quiet Luxury aurası. Harvard Business Review'da yayınlanan bir makale ilginç bir tespitte bulunuyor. Gösterişli ve logolarla kaplı insanlar dikkat çeker, evet. Ama gösterişsiz ve sade bir şıklığa sahip insanlar saygı çeker. Aradaki fark çok önemli. Dikkat geçicidir, saygı ise kalıcı. Peki bu zarafeti nasıl yakalarsın? Öncelikle minimal giyinmeyi bir prensip haline getir. Kıyafetlerinde çok fazla desen, yazı veya karmaşık detaydan kaçın. Mat ve sade renkleri tercih et. Parlak, neon renkler yerine toprak tonları, gri, lacivert gibi renkler daha oturaklı bir imaj çizer. Kullandığın aksesuarları bir veya iki adetle sınırla. Unutma, amaç dikkat dağıtmak değil, stili tamamlamak. Ve tabii ki gereksiz marka gösterisinden uzak dur. Kaliteyi hissettirmen yeterli, bağırmana gerek yok. Bu felsefenin özeti şudur: az şey giy ama çok mesaj ver. Zarafetin sadelikte gizlidir. Ve son olarak yedinci tekniğimiz sosyal mesafe yönetimi. Bu, çevrenin ritmini kurma sanatıdır. Karizmatik insanlar herkesle aynı samimiyeti ve yakınlığı kurmazlar. Herkese eşit mesafede durmak aslında kendi değerini düşürmektir. Bunun yerine bilinçli bir şekilde sosyal mesafeyi yönetirler. İşte birkaç pratik öneri: henüz yeni tanıştığın veya çok samimi olmadığın kişilerle aranda yaklaşık 1 metrelik bir mesafe bırak. Bu, kişisel alanına saygı duyduğunu ve aynı saygıyı beklediğini gösterir. Daha yakın gördüğün, güvendiğin insanlarla arandaki mesafeyi 50-70 santimetreye düşürebilirsin. Bu, onlara verdiğin değeri ve samimiyetini gösterir. Göz teması da bu dinamiğin önemli bir parçasıdır. Karşındakine bakarken 3 saniye kadar yoğun bir göz teması kur, sonra bakışlarını bir saniyeliğine başka bir yöne çevirip tekrar ona dön. Bu, hem rahatsız edici bir şekilde dik dik bakmanı engeller, hem de iletişimde kontrolün sende olduğu hissini verir. Bu bilinçli mesafe yönetimi, soğuk değil, kontrollü bir aura yaratır. Unutma, mesafeni ayarlayabilen etkisini de yönetir. Gördüğün gibi etkileyici ve karizmatik bir aura, doğuştan gelen bir hediye değil, tamamen öğrenilebilen ve bilimsel olarak inşa edilebilen bir beceridir. Bugün sana anlattığım bu 7 tekniği, yani mikromimik kontrolünü, Pre-presence tekniğini, ses tonu egzersizlerini, aşırı reaksiyonsuzluğu, enerji yönetimini, gösterişsiz zarafeti ve sosyal mesafe yönetimini hayatına uygulamaya başladığın andan itibaren büyük bir değişim fark edeceksin. İnsanlar seni daha dikkatli dinlemeye, fikirlerine daha çok saygı göstermeye ve yaydığın enerjiyi daha ciddiye almaya başlayacaklar. Çünkü sen artık tesadüfen değil, bilinçli bir şekilde etki yaratıyorsun. Bu tarz, bilime dayalı kişisel gelişim videolarının devamını kaçırmamak için kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutma. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, kendine iyi bak.